Sen.
Oğlum mezar taşı var bu evde.
Mezar mı taşı var?
Hmm.
Abi o şeyin.
Sen mezara mı oturdun lan?
Oh. Mezara mı oturttun? Yemin ediyorum ürperti geldi üstüme. Soğuk soğuk terler dökmüşüm. Boşuna değilmiş buradan. Uf, ay o şeyindir ya.
Hmm.
Şirin'in büyük büyük anneannesinin anneannesi.
Büyük büyük.
Ay Allah rahmet eylesin ya. Yani eylesin ölü gibi de değil.
Ölü mü yani?
Nasıl?
Yani öldü de tam ölmedi. Yani ölü gibi de değil. Yaşıyor. Yani kalbi durdu ama ama ölmemiş gibi yani.
Hı? Ha, yaşayan ölü.
Yani yaş yaşında yaşıyor. Bayağı bin iki yüz yaşındaydı herhalde.
İşte o doktor diyor ki o çiğ sarımsağı, bir de o çiğ sarımsağı yutuyorlar diyor.
Oo, çok iyi geliyor.
Ha.
Ha.
Hemen yutuyorsun.
Ama işte geç kalmış demek ki öldü kadın.
He doğru.
Artık işe yaramaz o.
Ha, bir de şimdi ölü nasıl ne verilir ki sarımsak yer mi ki ölü bilmiyoruz ki onu. Kalbi durdu ya, sindirim sistemleri çalışmıyor hiç.
He, bir de doktorlar altın çileği çok öneriyor.
Altın mı çilek?
He, ömür uzattığını söylüyorlar.
Ha.
Vücuttaki antioksidan şeyini tetikliyormuş.
Ha.
O da mesela senin vücudundaki serotonin hormonlarından mutlu oluyormuşsun ve ölmüyormuşsun.
Ölüyü diriltiyormuş. Ha, ölüyü dirilten o muymuş?
Ölüyü dirilten bir
Vay.
diyorlar.
Aa.